Evet değerli izleyiciler, bugün sizlerle e, Alanya'daki yamaç paraşütü hakkında bilgi vereceğim. E, şu görmüş olduğunuz dağların zirvesinden e, şu karşıda arabanın üst tarafında tam dağın zirve kısmında beyaz bir kısım var. Hıdrellez mevki diyoruz oraya. Oradan e, yaklaşık e, kuş uçuşu uzaklık iki kilometre civarında. Oradan süzülen yamaç paraşütleri e, Alanya'daki Kleopatra plajına doğru iniş yapıyorlar. Biraz sonra da o inişlerin nasıl olduğunu gözleyeceksiniz. Aşağı yukarı şu anda altı yüz yedi yüz metre yükseklikteki paraşütlerin uçtuğunu görüyorsunuz. Paraşütün bir tanesi de bakın ileride o beyaz yerin, arabanın tam üstündeki iki ağaç arasındaki boşluğa bakın. Oradan geldiğini görüyorsunuz. Şimdi biraz sonra da nasıl indiklerini görelim. Evet. Belli bir yere bu inişte iki kişilik bir tane turist. Bunun en zor kısmı paraşütü toplamak inerken. Onun dışında uçması çok zevkli. Ben de bir kere katılmıştım. Evet, inişler belli bir alana yapıyor, yapılıyor şu kısma. Tabii e, kamerada çektirebiliyorsunuz iniş sırasında. Evet. Bakın karşıda yine bir tane var. Hareketleri görüyorsunuz. Tek kişilik bir paraşüt. Yine bir tanesi daha bakın indi. Hemen hiç yere düşmeden indiler. Evet, paraşütün de ne kadar büyük olduğunu görüyorsunuz. Yine hemen üzerimizde bir tanesi daha iniş yapacak şimdi. Onu görüyoruz. Evet, söylediğim gibi en önemli kısmı şu paraşütleri dolaşmadan toplayabilmek. Evet, bir tane daha iniyor. Bakın biraz önce baktıklarımız yaklaşık otuz kırk saniye sonra indiler. İniş yaklaşık altı yedi dakika sürüyor. Şu taraftan da ben size göstermek istiyorum. Bakın iki tanesi yan yana geliyorlar. Tabi yere inince seviniyorlar. Tabi uzakta böyle sevinç gösterileri biraz zor oluyor. Şimdi inecekler. E, bir grup bunlar sanırım. Evet. Kolay bir şekilde indiler. Arap turistler en çok sevdiği ve hatta ben tanıdıklarım var. Günde iki üç defa biniyorlar. Yaklaşık iki yüz lira civarında bir ücreti var. Ee, Alanya'da Toroslardan yaklaşık on dakikalık bir uçuş keyfi yaşıyorlar. Tabii pilotla birlikte e, kameralara da Yansıyor bu görüntüler. E, tavsiye ettiğimiz bir spor. Alanya'nın güzelliklerinden bir tanesi de bu. Evet, son inişe de bakalım. Bir tanesi daha inecek. O da yine iki kişilik, biraz daha zevkli bir iniş yapıyor. Daha yavaş. Usul usul iniyor o. Evet, görüyorsunuz, şimdi biraz sonra inecek. Gerçekten izlemek de zevkli. Çok aheste aheste yavaş iniyor. Yine gökyüzünde de böyle. Yani korkulacak bir şey değil. Belki size çok heyecan verici olabilir. Tamam, heyecanlı ama yani tehlikesi az olan bir spor. Bakın. Bakın nasıl iniyorlar. Hiç düşmeden indi. Hiçbir şey yok. Rahat bir şekilde. Evet, Alanya'nın e, meşhur bir organizasyonu olmaya başladı. E, bir pilot yaklaşık günde on defa müşterisiyle birlikte iniş yapabiliyor. Tabii belli kurallara uymak şartı da var. Evet, Alanya'daki yamaç paraşütlerini Alanya manzarası eşliğinde size göstermiş olduk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.